İki killimi aldım. Kendimi çok temiz yere yattım.
Spike A'da düştü.
Onu da vurdum kardeşim. Onu da vurdum.
Bir düşman kaldı.
Acaba bir ace mi geliyor? Oğlum mükemmel eko ya. Üstüme gelmeyin bak. Acaba kardeşim bununla hiç konuşmadan anlaşabilir miyim? Dur bakayım şöyle bir silah atayım. Sen değil oğlum, sen atacaksın.
Yüzleri kızarsın.
Oğlum aşağı niye atıyorsun?
Allah belanızı versin.
Bu arada arkadaşlar dün atmış olduğumuz sadece Asil Vandal'la oynama challenge videosunu kesinlikle izleyin. Çok mükemmel bir
Bir düşman kaldı.
video oldu. Şu an sağ taraftan veya sol taraftan çıkan kartlardan mutlaka göz atmayı unutmayın. Senin o ananı çözdüler mi?
Hallederiz.
Şu an duyamıyorum şey. Muhtemelen çözdüler.
Ya yapma amına koyayım ya. Yapma ya.
Tek tabanca.
Ne oldu orada?
Ananın ölüsü.
Senin o ananı var ya babanın mezarında sikim orospu çocuğu.
Yazık günah, böyle insanların hakkına giriyorlar ya, bir şey demek istemiyorum ya.
Üfleneye bak hele amına.
Hoş değil, cidden hoş değil. Hani bunları yaparak insanlar komik olduğunu falan düşünüyorsa. Nasılsa koymaz sana biliyorum. Hadi hep beraber. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kulaklık takmadan, ses kasmadan Valorant'ta maçı kazanmaya çalışacağız. Şimdi kardeşim müsaadenizle kulaklığımı çıkartıyorum arkadaşlar. Bu arada şunları söylemek istiyorum. Eminim ki çok zor bir challenge olacak. Böyle kollarımızı bir sıvayalım kardeşim isterseniz, yavaştan bir başlayalım
Aynen aynen. Aynen.
arkadaşlar. Başında da bahsetmiş olduğum gibi kulaklık takmadık. Aa, benim kulaklarım varmış. Ne kadar çok anormal bir şey. İsterseniz şöyle bir başlayalım kardeşim. Ghost skin'imi aldım. Ayrıca iki tane sömürümü aldım. Şimdi başlıyorum efendim. Şöyle midden bir açılayım arkadaşlar. Ha, sıfır ses kasma. Takımın seslerini hiç duyamayacağım. Ayrıyetten ses kasamayacağım. Birazcık zor olacak. Şöyle midden bir açılayım bakayım. Abi en korktuğum şeylerden bir tanesi böyle ya. Umarım bıçak falan yemem. Biri geçti oradan. Birini gördüm. Ben şuradan yapayım derken adam geldi beni vurdu ya. Ses kasamıyorum. Çok kötü bir şey. Ve sizlerden ricam lütfen bu videoya 150 like gelirse çok mutlu olmuş olurum. Ve şu an devam eden iki kişiye 1350 VP çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler açıklama kısmında yazıyor efendim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artık bitti amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Bizim adamın 10 canı var, elinde frenzy var.
Sikimin aptalı can da.
Bakalım neler yapacak derken round gitti.
Amına koyayım, canın yoksa söyle amına, konuş ya.
Şöyle saçlarımı bir geriye atayım.
Neyini konuşuyorum görmüyor musun canım? Mal mısın amına?
Hani sen orospu çocuğu musun? Bana bir şey mi dedim? Anasını siktimin oğlu.
Lan o peltekliğine başlarım ha.
Amına kodumun öyle değil.
Geliyor mu ses?
Lan çocuk seni siker sakat vururum o dilini düzeltirim bak seninle peltek piç.
Alayına pes ettirdim. Boş yapma. Şöyle midden bir açılayım, kesin bunlardan bir tanesi Marshall aldı. Bak yürüyorum. İki tane body yedi o adam ya. İki tane body yedin ya.
Şöyle bu adamı yalandan vurursam çok iyi olur benim için de vuramadım, kaçtı kardeşim. Yani 100'ye gelsin bana bir tane marşın mermisi değsin, ben öleyim.
Spike A'da düştü. Yeter.
Helal oğlum. Helal helal. Oyunumuz başlıyor. Vandalımı aldım şöyle kardeşim. Yağmacı vandalımı tertemizinden. Bak şimdi bunları ne yapacağım? Diyormuşum bir de git tek mermi yiyormuşum, ne gülerim var ya öyle bir şey olursa.
Bilmem ama.
Reyna mikrofon var mı? Ya amına koyayım, double pick atmıyoruz ya hiç ya.
İlk kilimi aldım. Tam bu sağda birisi var galiba, öyle düşünüyorum.
Gözlerini kapatalım.
Hayır hayır hayır. Oğlum her şeyi attılar üstüme ya. Smoke'larını attı kardeşim. Bir E yeteneğini attı. Daha ne atsın bu adamlar benim üstüme ölmem için. Bak yine bir slow geldi buraya. Buradan çıkış yok. Çok zor gibime geliyor. Çünkü short'ta adam var. Artık buraya bir şekilde oynayacağız. Oo, buraya da bunu da attın kardeşim. Öldürdün bizi yani.
Ayakta kalan son.
Ya kanka arkanı işaretliyorum bak.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Oğlum ne bağırıp bağırıp duruyorsun lan millete.
İlk killimi aldım. Sen miydin daha demin kardeşim beni Marshall'la vuran? Gel bakayım buraya. Ultim var, ultimi kullanmak istemiyorum. Elime bir silah geçerse direkt ultiye basacağım
Bekle kanka.
Backside çık.
da adam çıkıyor, hiçbir katan yok kardeşim ya. Bu ne? Nasıl bir oyun bu?
Brimstone 74 yedi.
Böyle midden bir açılacağım. Onu da öldürdüm kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Sen de öldün kardeşim.
Helal.
Hayır 87 vurdum ona.
Şimdi bu adam nerede?
Low'da.
At bunu, ver şunu.
Spike bende.
A gidebilirsin.
Şimdi şöyle derken adam orada bekliyormuş.
Kanka zaten B değil A git.
Enti, yapacak bir şey yok. Umarım şu an takım bana küfür etmiyordur diye düşünüyorum şahsen. Kardeşler short'ta mort'ta bekler diye düşünürken short'u vurdular. Direkt short'tan baba koşar kardeşim. Körünü atar buradan hızlı bir şekilde içeri doğru girer. Bir kör daha atacağım, o orada hala bekliyor olacaktır. Öldün kardeşim, o bir kere olur, kusura bakma da yani. Öldürdüm.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Beyse.
Bunu da vurdum çok güzel bir şekilde.
Bir düşman kaldı.
Onu da vurdum çok güzel bir şekilde. İşte bu kadar ya. Ben böyle kill alayım kardeşim. Her round böyle 2-3 tane vurayım. Tamamdır ya. Mental yükseldi beyler. Devam devam. Hani çok kötü bir şey arkadaşlar ya. Hiçbir yerden ses duyamıyorsun. Takım sana info veriyor. Belki de orada bana info verdiler, A'ya git falan diye, ama ben duyamadım onları. Bu adam buraya smoke attı. Ben buraya girmem kardeşim. Çünkü niye? Atıyor C yeteneğini, aim koyuyor, bekliyor. Onların yaptığı tek şey bu yani. Böylece vurdular, çok güzel. Helal olsun size. Bombalar falan yağıyor. Bombalar yağar bu şehrin Abi her yerde smoke olmak zorunda mı? Her yerde bir smoke var kardeşim.
Spike ortada düştü.
Biz buraya nasıl gireceğiz? Bak midden oynamaya çalışıyoruz. Bir yerden mermiler üstüme doğru yağıyor. Hiç fark eden yok.
Ne görecekler
Şöyle
Lan o
ki?
attım.
sata.
Bak bu adam orada.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Ulti basmış. Mükemmel bu ulti Reis'den. Helal oğlum sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam görmeden vuruyor, görmeden tahmin.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı. O da solunda. Hadi oğlum yaparsın. Vuramadı be, enti. Şu anda bunların sesini böyle mini minnacık duyuyorum. Muhtemelen kavga ediyorlar veyahut da hatalarını konuşuyorlar diye düşünüyorum şahsen. Yani sevgili arkadaşlar, burada saklambaç oynamıyoruz. Hani bir pikatsanız diyorum. Pikatsanız. Ama konuşurken geliyorsun kardeşim, olmaz bak. Terbiyesiz. Şöyle bir körümü atacağım buraya direkt.
Gözlerini kapatalım.
Aldım. İkinci killimi aldım kardeşim. Her yerden can geliyor böyle ikili combo.
Sage birim burada, dönsenize.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike A'da düştü.
Bunlar rushladı muhtemelen.
Dikkat dikkat.
Ben de öldüm. Acaba bir ace mi geliyor?
Bir düşman kaldı.
İşte bu kadar ya. 4 kill aldım şu an var ya, çok rahatladım böyle arkadaşlar.
Tahta.
Ya aslında arkadaşlar bakacak olursanız böyle challenge videoları benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Hani hem çekerken böyle hem de montajlarken çok hoşlanıyorum. Umarım ki bu sizlerin de böyle hoşuna gidiyordur. Mutlaka bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Yalnız şu karşı birime var ya, bir ayar oldum, bir ayar oldum, bir ayar oldum söyleyemem ya. İlk roundlarda böyle atıyor C yeteneğini, böyle bir anda Phantom'la koşarak falan geliyor. Ne yapmaya çalıştığı belirsiz.
Lan beyinsiz asker Cypher. Şu arkalara trap at da adamlar açılınca atlayayım şuraya falan.
Mentalimi düşürdü biraz ama sonlarda kardeşim böyle bak şu an MVP oldum. En sonlardan böyle tırmana tırmana kardeşim geldim.
Lan bir beyinsiz askersin.
Ya bak şu adamı şöyle tararken vursam o sağıma pusu olsa. Çıkalım oradan, çıkalım. Çık. Ben buradan bir kill alırım bak.
Var gel.
Umarım şurada bir yerde yoktur bu.
Koyayım bir yandan da.
Çık kardeşim.
Bekle.
Hadi oğlum yaparsın. Hastane oğlum yaparsın. O adam oradan çıkmaz. Bak o adam oradan çıkartmak için çevik kuvvet ekibini çağırmamız gerekiyor galiba. Bu arada arkadaşlar dün atmış olduğumuz sadece Asil Vandal'la oynama challenge videosunu kesinlikle izleyin. Çok mükemmel bir
Bir düşman kaldı.
video oldu. Şu an sağ taraftan veya sol taraftan çıkan kartlardan mutlaka göz atmayı unutmayın. Senin o ananı avradı.
Değil.
İmmo Elo'da yüksek elo'larda yemediğim vuruşları bu elo'da yemem çok saçma diye düşünüyorum.
Pazardaydı.
Ama arkadaşlar sonuçta tabiri rica en iyilerin elosu ligi olduğu için kardeşim bura biliyorsunuz demir, bronz arkadaşlar affetmiyorlar.
Pazar tarafı sağ sol dikkat et de. Gördü bak köşede.
Herkes tek mermi. Bizimkiler roundu aldı. 5-6 birazdan taraf değiştireceğiz. Siz miydiniz kardeşim savunmada böyle her tarafı böyle tutan?
Kanka fazladan bana bir de vandal atın da.
Şimdi göreceğim sizi ben.
Operatörle pik.
Acaba kardeşim bununla hiç konuşmadan anlaşabilir miyim? Dur bakayım şöyle bir silah atayım. Sen değil oğlum, sen atacaksın.
Yüzleri kızarsın.
Oğlum aşağı niye atıyorsun?
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
De böyle küfür etmek istemiyorum.
Ya orospu çocuğu.
Kan var arka.
Ne diyebilirsin ki ya?
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani arkadaşlar cidden çok iyi anlayabiliyorum.
Spike B'de düştü.
Çok iyi anlayabiliyorum sizleri.
Kimin çocuğu ya.
Hani gümüş elo'da olabilirsiniz, gold elo'da olabilirsiniz.
Ananın kitabını sikeyim senin.
Aslında böyle Türklerin, böyle insanların birer tane illaki var.
Oğlum Cypher sen al.
Adam silahımı attı aşağıya. <laughs> Ne diyebilirim ki yani, ben bu
Şunu sabote edem şey
Taraf
adama
yapıyorum deseydin ya.
değiştiriliyor.
sövsem mesela, küfür etsem, ana avrat girsem elime ne geçecek?
Piç kurusu silahlarını atıyorsun aşağıya.
Tekrardan o silah bana gelecek mi? Veyahut da o roundu kazanabilecek miyim? Aslında bu gözle bakmanız gerekiyor. Ya tabii ki de aslında böyle çok tilt olduğumuz anlar da oluyor. Kayın böyle bir az buçuk sesini duydum.
Siktiğim bir piç olsa insanlara nasıl davrandığını şey yapar.
Silahı niye aşağı attım falan dedi, az buçuk duydum. Tabii bunları montajlarken daha iyi duyabileceğim. Yani hoş bir şey değildi şahsen, yapılmaması gereken bir şeydi ama olsun, sıkıntı yok. Böyle insanlar arkadaşlar direkt reportlayın geçin. Ban yerse yer, yemezse yemez, hiç sıkıntı değil. Siz diğer maça mentalinizi koruyun. Zaten arkadaşlar yakında güzel bir rank atlama videosu gelecek. Hatta şu an yavaş yavaş hazırlıyorum o videoyu da. Burada kimse yok. Muhtemelen bunlar B'ye gidiyorlar. Derken oğlum bizim adamı vurdular lan.
Aa bak ya.
Şimdi
İki killimi aldım. Kendimi çok temiz geriye attım.
Spike A'da düştü.
Onu da vurdum kardeşim.
Helal lan.
Duman bir düşman kaldı.
Onu da vurdum.
Helal lan sana lan.
Acaba bir ace mi geliyor? Oğlum mükemmel eko el ya. Üstüme gelmeyin bak. Güzelim. Neredesin oğlum Reyna?
Anasını siktiğim Cypher tek kaldı, koşar şimdi. Siktiğimin koltuğunu.
Bu adam main'den gelmez. Muhtemelen short'tan gelecek veyahut da heaven'dan da gelemez. Raze geliyor. Short'tan gelecek. Bu %100 info. Ulan oğlum alt tarafı bir ace atacağım. Nereye gitti bu adam?
Siktiğimin öküzü adamın kasklarına sıkıyor ya.
Ace'im çalındı. Sıkıntı mı? Tabii ki de sıkıntı değil arkadaşlar.
Adamın
Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Okullar vesaire nasıl gidiyor diyeceğim de sınavlar falan başlamıştır muhtemelen. Çalışın sınavlarınıza. Elinizden geleni yapın. Umarım güzel notlar alırsınız, almaya çalışırsınız. Şimdi Vandal'ımı aldım. Buraya Raze'in bombası geldi. Oyun A'dır %100. Derken adam beni Spectre ile vurdu. Yani kardeşim Riot bak kavga ederiz, ciddi söylüyorum sana birader ya.
Full mü?
Bak getiriyorsun, örnek vereyim mesela GT nerf getiriyorsun kardeşim, bu Spectre'ye, bu klasiğe ne nerf gelmiyor.
Evet benim sağda Spectre var, onu alırsın.
Bu klasiği bu adam Vandal gibi kullanıyor. Nasıl kullanıyor bunu ya? Vandal gibi kullanıyor veyahut da Spectre'yi koşarak vuruyor ya.
Arkanda.
Çok gereksiz, kusura bakmayın belki. Olabilir bir şey.
Bekle lan kurt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan 81 vurdum. Bomba vuralım buna.
Jump it.
Lan git vur bir can bir can.
Unutmayın ki arkadaşlar bir silah skin'i round'un gitmesinden daha önemlidir. Gümüş elo kralı. Bakalım 1v5 kalmış bir Brimstone elinde Spectre ile, yani arkadaşlar bir nevi Spectre eşittir operatörle neler yapacak derken ilk killini aldı adamın silahı da şansını aşağı düştü ya. Oğlum bu kadar şanssızlık olamaz. Hepsini değiştirdi. Ses de kasamıyoruz ki adama diyelim buradan buradan git. Bak işte Spectre ya kardeşim. Odin'den bile güçlü, operatörden bile güçlü. Ellerine sağlık, elinden geleni yaptığını düşünüyorum şahsen. Vandal'ımı alıyorum. Ultim de var. Eğer ki bir timing yemezsem, bir yerden mermi gelip tek yemezsem sıkıntı yok. Bu eli aldım ve üstüne de bir ace attım. Net info. Diyecekler. Hiçbir yerden gelen yok galiba. Buraya bir smoke geldi kardeşim. Bak ultiyle beraber çıkacağım.
O adam orada. Sen de öldün. Sen de öldün kardeşim.
Spike B'de düştü.
Muhtemelen bu diğer kalan ikisi de hemen solumda diye düşünüyorum.
Bir düşman kaldı.
Oğlum öl lan artık.
Tertemiz.
Bu kadar ya, bu kadar. Takımda biraz merhamet olsa iki kere ismi salarlardı yani. Salmadılar da. Nasılsa koymaz sana biliyorum. Hadi hep beraber. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı bir oyun işte. Kalp kırmaya ne gerek var ki beyler.
Bura yok.
Gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi. Bekle bak, ben çok sıkıldım artık. Aşırı sıkıldım. Bak ağlayacağım oturup şimdi burada. Şimdi az bir de Phantom oynayalım oğlum. Vandal oyunu oyna, ciğerimiz soldu ya, değil mi? Şimdi arkadaşlar bu alacağım kill benden herkese gelsin böyle.
Sen de 3 vursan da keşke ağzını açmasan.
Çok güzel bir kill almayı planlıyorum şimdi. Şimdi bak
Salon
Gözlerini kapatalım.
muhtemelen top midden pikliyor arkada. Oo! Kırmızı kar yağacak galiba. Bu arada şunu da sormadan edemeyeceğim arkadaşlar. Şu an kullanmış olduğum İyon enerji kalıcı bıçağı sizce nasıl? Güzel mi? Ya bana kalacak olursanız Oni Pençe biraz daha güzel gibime geliyor arkadaşlar. Pek bir efekti yok. Hani efektten kastım sade birazcık. Hani sol klik attığımız zaman böyle güzel dalgalı efektler falan çıkıyor böyle. Ama Oni Pençe biraz daha hoşuma gidiyor. Tekrardan şöyle piyasaya bir dönmenin vakti gelmedi mi? Aldım.
Spike ortada düştü.
Koşarak vuruyor, koşarak kardeşim. Ferrari pik amına koyayım ya.
Hallederiz.
Çözdüler mi? Şu an duyamıyorum şey. Muhtemelen çözdüler.
Ya yapma amına koyayım ya. Yapma ya.
Tek tabanca.
Ne oldu orada?
Ananın ölüsü orospu çocuğu ya.
Senin o anana var ya, babanın mezarında sikeyim orospu çocuğu.
Yazık günah, böyle insanların hakkına giriyorlar ya, bir şey demek istemiyorum ya.
Yürüyüşü neneye bak hele amına kodumun psikolojisi
Helal kardeşim.
Hoş değil, cidden hoş değil. Hani bunları yaparak insanlar komik olduğunu falan düşünüyorsa, hiç komik değilsiniz bu arada, ciddi söylüyorum. Hani bunu yapanlara söylüyorum bu arada arkadaşlar. Ya pek fazla ben ne konuştular falan duyamıyorum.
yürüyüşe falan bak Allah aşkına işte.
Biri bağırdı galiba yapma falan diye, tek onu duydum.
Ruh hastası piç ya.
Garip ya, hoş bir şey değil şahsen.
Ne görecekler?
Şöyle aldım, kendimi geri attım.
İş tamam. Can lazım.
Sky'dan şöyle bir heal isteyelim derken Sky da öldü.
120 bridge.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Kulaklık olmadığı için duyamıyorum sesleri, ulti bastığını vesaire. Ben şey zannettim orada, biri C yeteneğini kullandı, o yüzden öyle bir işaret çıktı. Meğersem adam ulti basmış. Hatta o yüzden kendimi bir tık geri atmaya çalıştım. Oradan şu silahı bir alırsam tamamdır.
Adam ulti atmış, duymadım onu da. Ah be abi ya. Ultisini yanlış kullandı bu arada. Sage'in ultisi var. Tam kaldırdığı zaman kullansa daha iyi olabilirdi.
Duman indi. Güle güle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Son 10 saniye.
Evet. Bu maçı da kaybettik maalesef ki.
Saldıranlar
Evet, toplamda arkadaşlar 24 tane kill aldık. Zaten maçın gitme sebebini sizler de gördünüz ve izlediniz. Ben bu maçı kazandım olarak varsayıyorum. Zaten bu arkadaşın da yaptıklarını biliyorsunuz. Ya normal bir şey arkadaşlar, bu düşük elolarda olabilecek şeylerin fazlasıyla fazlasından bir tanesi. Umarım yakın zamanda trollerle alakalı veyahut da AFK'larla alakalı veyahut da smurflerle alakalı bir güncelleme gelir. Şahsen geleceğini düşünüyor musun diye soranlar illaki olacaktır. Pek düşünmüyorum arkadaşlar. Ama umarım Riot bu sefer bizleri şaşırtır, böyle bir özellik getirebilir. Biz de arkadaşlar adam akıllı bu oyundan bir anda olsa zevk alabiliriz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.